Merhaba arkadaşlar, karşınızda bu güzel YouTuber's Life oynuyoruz. Şu an 0 abone ve 0 izlenmem var. Bakalım ne yapacağız. İlk önce vlog diye şuradan oyun almamız gerekiyor. Çekmemiz için yani. Buradan oyunu kart bunu alıyoruz. Nasıl alıyoruz? Bilmiyoruz ha. Böyle alıyoruz. Şimdi oynayıp çekeceğiz bu videoyu. Aynen bu olsun ya videonun ismi. Bakalım çekiyoruz şu an. Videoyu çekelim. Bakalım ne kadar abone artışımız olacak. Bakalım. Ne istiyoruz? Tabii ilk bu videoyu koymamız gerekiyor. Ne bileyim ben hangisini koydum. İngilizce. Editing. Güzel. Performans güzel. Video yüklendi. Publish video diyelim. Ve videonun biraz vakit geçmesini bekleyelim. Biz uyusak mı? Yatsak mı acaba? Aynen. Yatamıyoruz galiba. Mal gibi sabahladık. Studying diyelim. Studying. Bir git elini yüzünü yıka ya. Bayağı bir süre geçti geldi. Bakalım videodan şeyler geldi. PC Shop diyor. Go Shopping. İlk paramızı aldık bu arada ha. Amazing'e gireceğiz herhalde. Buradan oyun alalım. Siz de paramız var. 100 dolarımız var şu an. O oyundan kazandıklarımız. Vay be güzelmiş alt. Para kazanabiliyormuşuz 28 görüntülenmeden. Keşke öyle bir şey olsa. Şu an ne almamız lazım buradan? Yıldızlığına bakalım. Sevilmesine bakalım. Şu benim dikkatimi çekti. Select. Bir tane şundan alalım. Buy diyelim. Tamam güzel. Buradan çıkıyorum kardeşim. Accept diyeceğim. Choose game diyeceğim. Bizim bir tane daha oyunumuz var. Oyun istemiyorum ben. Selelim gitsin bunu. Oo, bak oyunumuz geldi yine. Yes.
Gameplay. Hemen videosunu çekelim bakalım. Bunu böyle yapalım. Bunu böyle, bunu tekrar böyle zaten. Bir şey değiştirmeye gerek yok. Tamam. Continue diyelim. Videomuz başlığı olsun. Şu an 24 abone ve 96 görüntülenmemiz var. 103 oldu. 26 dakika. Neyse işte. Ne güzel bir şey ya. Vallahi. Şunu yapalım. Tamam mı? Futbol oyunu almışız yani bu arada. Tipe bak sarışın. Zaten sadece bu var. Project diyoruz. Bakalım. Ben de. Hayatımda güzel ya. Bakalım şimdi bizim yapmamız gereken Go Shopping'e gireceğiz. New Gaming. Yok, topunu çekmeyeceğim bu sefer. Go Shopping. XP'mizi alalım şöyle. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Bence yatmak en iyisi. Yat bakalım, biraz uyu. Bu kadar mı? Senin yatağına topla çocuğum. Buradan yapabileceğimiz New Game, yeni video diyelim. Ya da başka bir şey yapabiliriz aslında. Go Shopping diyelim. PC World diyelim burada. Buradan bilgisayar almamız lazım bizim. Mouse almamız lazım. Mouse alalım biz bir tane. Bu diyelim hatta. Güzel. Efendim abi. O kızdı bize. Bir okula git. Go Shopping diyelim de şöyle. Bunu sonra açarız. Şuradan PlayStation gibi bir şey almamız lazım aslında. Oo, bu zaten var bizim. Çıkalım gitsin buradan. Buradan bunu açalım biz. Mouse'umuz geldi, yeni mouse'umuz. Diyor ki Mouse Budget 1000 görüntülenmeye ulaş. 500 aboneye ulaş. Hemen bir yeni oyun alacağım ya. Yeni oyun alalım. Amazing. Bu kadar mı oyunlar ya? Zaman hangisi? Half-Life alalım. Şunu böyle diyelim. Tamam. Şu oyunda şu Choose Game diyelim. Satalım bu oyunda. Kaç ediyor? 7 dolara sattı. Çektikten sonra fazla bir işe yaramıyor ya. Her oyunu bir kere çekiyoruz. Şu zenginliğe bakar mısın?
Alalım şu oyunumuza. Güzel. Tamam. Çok shopping diyelim. Şimdi bu videoyu çekmemiz lazım bizim. Start game diyelim. Continue diyelim. Half-Life gameplay. Hep aynı ismi yapıyoruz büyük ihtimal. Gameplay, hep gameplay. 4 yapalım. Orada bir şeyler oldu ama. Burada bir şey yapamayacağız herhalde. Neyse. Böyle project diyelim. Bu videoda bir sıkıntılar oldu. Neyse. Performansımız kötüydü. Edit güzel. Ses güzel. Publish video diyelim, okuyalım. Şu an 310 görüntülenme, 82 abonemiz var. Güzel. Güzel. Annemiz yine geliyor galiba. Şimdi ben satacağım. Hadi go shopping diyelim, yeni oyun. Biraz hata yapıyorum galiba. Para alıp alıp satıyorum, salaklık yapıyorum diyorum. Ne bileyim, satasım geliyor. Alıp satasım geliyor. Şimdi benim bundan sonra alıp satmamam lazım. Yoksa az para kazandığım için bir işe yaramıyor. Bu videoyu ben kaç seri yapabileceğim bir video yapacağım şimdi. Şu ikisi arasında kaldım. Burada değişik oyunlar mı var? Best diyor. Bestlerde şu ikisinin arasında kaldım bak. Şu Half-Life 2'yi alalım ya. Al şunu. Aynı oyunu almıyorum arkadaşlar bu arada. Oyunu aldıktan sonra zaten gidiyor oyunlar. Like dislike yok mu? Biz okuyamayacağız zaten. Tamam, son kez bir videomuzu çekelim ya. Choose game diyeceğim. Şurada hemen gameplay diyoruz. Videomuzu çekiyoruz. Continue. Güzel. Son videomuza çekelim. Yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim. Burada şunu yapacağım. Öteki videoyu da şey kalmasa edite. Son galiba bu. Neyse şunu verelim yine biz. Contact. Bakalım. 106 abone olduk. Ne yapalım bence bir dışarı çıkalım ya.
Biraz bizim bir şeyimiz yok ki, biz ne yapmıyoruz. Biraz zaman geçsin. Geçiyor. Hı, güzel. Belki de okuldan dönüş. Okuldan döndü bizimki. Niye sevindi anlamadım ama neyse. Ne diyor? Vıdı vıdı vıdı. Burada bayağı bir arkadaşı varmış. Şuradan hediyemizi de alalım. Görev başardığı için herhalde diyor. Sen git bakayım yine bir yerlere. Work'a git bu sefer de. Ha dur şuna git sen. Hadi git gel bakayım. Biz para kazanalım biraz. Çalış da gel çocuğum. Para lazım, para YouTube için. Paramızı aldık bu arada YouTube'dan ilk videomuz. 80 cent ne galiba. Uf, iyi yorulmuş bizimki. Yazık garibim ya. Yatacaksın artık umarım. Lan yat yat. Geri zekalı. Bir sabah olsun. Galiba bizim evin çatısı yok ya. Nasıl bir şey ya? Ta tepeden güneş geliyor, neyse. Sen git yine bir çalış gel. Tamam mı? Bir dakika dur, pardon. Abi ya. Bunu yapmayacağım ha. Var. Bu sefer buna çalış gel. Hadi vereyim seni. Para lazım oğlum, para para. Hiç anlamıyorlar ya. 6 saat oldu. Saat çalıştı geldi. Bizim göster yorulmadı, güzel. Aç. Sonra bizim yemek vermemiz lazım. Bak YouTube'dan ikinci paramızı aldık. Sentlerimizi alıyoruz. Bizim video çekmemiz lazım. Upgrade diyor. Şimdi buradan güzel alabileceğimiz bir şey yok mu ya? Bak şu daha güzele benziyor. Şunu alacağım, tamam mı? Tek niye 0 TL ben onu anlamadım. Bizde olanlar herhalde onlar. Bir free webcam alalım. Güzel. Şimdi onların gelmesi lazım bize. Yüzünü gösterecek video çekersek belki daha çok gelir. Bekleyelim. Şimdi o zamana kadar bir yemeğe git bakayım. Abi nereye gidersen git işte, bir yerlere git. Bir de şu şeyini açalım seni. Bakalım. Klavye geç oraya bakayım.
Annemiz ne yapıyor acaba? Neyse. Bizimki yemeğini yedi geldi. Kızacak gibi. Kızsın bakalım o bize. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. 129 abone olduk. 546 görüntülenme. Bu video arkadaşlar 30 bin gelirse devamı gelir tekrar. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumda yapın. Bay bay.